Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sandviç yapımını yapacağız.
Bugün evet bir tane marketten şöyle altı dilimli salam aldık.
Öncelikle şunu açacağız. Açıyoruz.
Sonra tost peyniri aldık dilimli. Bir adet domates ve iki tane de sandviç ekmeği. Başlıyoruz.
Aç.
Şunları açalım.
Açtım.
Evet, bunu açtık. Onu da açalım. Tamam.
Şimdi ekmeklerimizi kesiyoruz.
Salam.
Böyle kestik. İçini çıkarmamıza gerek yok. Direkt yeniyor zaten. Diğerini de aynı şekilde kestik.
İçeri çek.
Çok da açmayalım, yırtılıyorlar.
İyice ben salam koyacağım.
İçine kaç tane giriyordu?
Ekmeğin büyüklüğüne göre değişiyor. Mesela bu salam büyüktür. Ben bunu burada ikiye kesiyorum şu şekilde. Ve uzunlamasını koyuyorum.
Evet, güzel.
Şimdi burada keselim. Her birine iki tane konulabilir.
Evet, her birine iki tane.
Tabii onda. Tamam.
Çünkü tadı harika oluyor.
Şunu da iki tane keselim.
Çok güzel olacak galiba.
Bu son iki tanesi de Asaf'a kalsın.
Bir dakika bekle, yeter.
Dur ya.
Tamam. Tamam baba.
Yeter.
Asaf'a verelim.
Evet, şunları yerleştirebilirsin.
Asaf'a vereceğim.
Şimdi de bunları yerleştir.
Ben de yerleştireceğim.
Rüya sen yerleştir, benim elimde.
Benim gibi güzel yerler.
Bunlar ikili Rüya, ikiye aç.
Tamam.
Aç, koy. Boşluk kalmayacak bir şekilde doldurmaya çalışın. Evet arkadaşlar, salamlarımızı koyduk.
Şimdi kaşar peynirimizi alıyoruz.
Şimdi kaşar peynir.
O da
Kaşar peynirini de boyuna göre.
En sevdiğim şey.
Onu da ikiye bölüyoruz.
Ben de seviyorum kaşar peyniri.
Rüya al.
Koy.
Ben de çok seviyorum.
Çocuklar çok sevdiği için biz de bol kaşarlı yapmaya çalışacağız. Bunu da ortaya koyalım.
Bulanıklaşıyor ya. Neyse.
Bunu da buraya. Bunu da
En
Her birimize birer tane mi geliyor?
buraya. Evet. Her birine iki tane koydum.
şuraların yanısı yırtılmış baba.
Şöyle oldu. Bekle Rüya, bunu çekeyim.
Biraz böyle
Baba yan şurası yırtılmış.
Şöyle oldu. En altta salam koyduk.
bir şey olmaz.
Sonra bir, bir peyniri dörte bölüp içini